Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2017 model Basic Line olarak geçen Audi A3 sedan aracımız. Aracımıza adaptif cruise kontrol montajını yaptık. Öndeki panjurumuzun altına radarımızı monte ettik. Braketlerle birlikte takıyoruz onu. Şu an videoda görebiliyorsunuz zaten. Ayrıyetten aracımıza orijinal geri görüş kamera montajını yaptık. Bagaj açma elcik butonuna takılıyor. Kapatalım. Tekrar açıyorum. Şu şekilde kameramız da aktif. İçeriden gösterelim şimdi. Aracımız yeni makyajlı kasa Audi A3. Direksiyon bu şekilde. Kolumuzu değiştiriyoruz arkadaşlar. Aracımızı çalıştıralım. Distanslı yeni kolumuz takılıyor. Şurada menü kısmından adaptif cruise kontrolü görebilirsiniz. Mesafe ayar sistemini yapabiliyoruz. Ayrıyetten medyada ise menüden araç, buradan sürüş asistanına geldiğiniz zaman adaptif cruise kontrol, mesafe uyarı sistemi ve Audi Presence şu şekilde geliyor. Diğer videolarımızda görmüşsünüzdür adaptif cruise kontrolü zaten. Bu araca Audi Presence olarak ekliyoruz. Volkswagen'le hemen hemen aynı standartta çalışıyor zaten. Diğer bir özelliğimiz de orijinal dinamik geri görüş kamera montajını yaptık. Audi A3'ün kendi orijinal kamerası arkadaşlar. Direksiyon manevrasına duyarlı şekilde çalışıyor. Böyle biraz da yakından gösterelim. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günde de kullanması dileğiyle. Sizler de bu donanıma sahip olmak isterseniz bizleri 0544 295 88 76 numaramızdan ulaşabilirsiniz. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.